Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben soracak olursanız yepyeni vlogdan hepinize merhabalar. Kahvaltımızı hazırladık. Yumurtalarımız haşlanıyor. Ee, size de böyle videomu kahvaltıyla başlatayım dedim. Sunumsuz bir kahvaltı ama biz seviyoruz böyle bol patates. Canımız ne isterse biz onu bol yapıyoruz. Böyle bol patates. Ee, organik Gökhan geldi bugün. Aa bak çekim yapmadım ha. Domates salatalık aldım. Tüh. Ben, ben nasıl onu kaçırırım? Hemen gidip çekeyim. Evet canlar, organik Gökhan geldi. Salatalıklarımız. Son gelişim dedi ama bence bir daha gelir. Belki bir kere daha gelirim diyordu. Bir de şurada domateslerimiz. Domates değil de şu salatalıkları bütün bir kış çok arayacağız. Böyle. Bunlardan aldım. Size bunları çekmemiştim. Çekimini yapayım dedim. Evet arkadaşlar. Markete gittim geldim. Size hızlıca bir çekim alayım, çıkayım. Şöyle bir sospom aldım. Şöyle eti süt burger aldım. İki tane kayısılı meyve suyu aldım. İki tane kahve aldım. Ee, bir tane Marmara Birliği'nin zeytininden aldım. Bir paket ıslak mendil aldım. Çok hızlı anlattım. Ve bir paket de yufkacı abladan yufka aldım. Böyle burası, şunlar hariç, burası altı yüz T L tuttu. İki paket Türk kahvesi, iki tane beslenmelik meyve suyu, bir tane kuru sele zeytin, ee, ıslak bebek havlusu, şöyle böyle altı yüz lira arkadaşlar buranın maliyeti bana. Gidiyor vallahi, kapının önüne çıksan gidiyor. Evet arkadaşlar, marshmallow aldım. Kurs çıkışını marshmallow'la bekliyorum. Böyle mis gibi. Evet arkadaşlar, şöyle bir kahvaltı hazırladım. Anacığım patatesler de bir güzel oldu. Bir sürü patates kızarttım ya bugün. <laughs> Bilmiyorum yani, şey de yok, eşim de yok, kuzucuğumla ben. Ekmek yemeyiz valla. Yani çok büyük de değil aslında bu tabak da, yine de bir sürü yani. Ay vallahi canım çekti. Şey gibi geldi, biz böyle okula giderken ekmek arası patates kızartması satıyorlardı. Onlar aklıma geldi.
Ondan sonra yaptım. Ah benim bu yediğim her kaloriye bir can çekme bahanesi bulmam. <laughs> Böyle işte canlarım. Evet arkadaşlar, komşumdan gelen e, pişirmemiştim. Buzluktaydı. Bugün Nurhan ablacığımın köftelerini pişirdim. Makarna, kıymalı makarna da istedi bizimkiler. Kuzucum da pizza istedi. Kuzucuğuma pizza alacağız. Kıymalı makarna ve içli köfteyi de biz yiyeceğiz. Yoğurtla beraber mis gibi olur. Evet arkadaşlar, BİM'e gittim. Bir tane kağıt havlu. Kağıt havlum bitmişti. Yumurtamız bitmişti. Bir tane yumurta. İki tane salam. Bir tane şey, iki tane de sosis aldık. Böyle ekmek almadım. Ana ekmeğim yok. Neyse. Bakalım. Ve burası ne kadar tutmuş biliyor musunuz? üç yüz altmış buçuk. Hiçbir şey de almadım yani. Evet arkadaşlar, yemeğimi yapıyordum. Şimdi de eşime verdiğim siparişler. Ekmek. İki tane ekmek. on ile on iki buçuk lira arası olmuş ekmek. E, videodayım. Videoya dedim ha, kapanıyor. Evet arkadaşlar, şöyle Beypazarı'ndan az önce video çekerken kapandı. Bunu ekleyebileceğim mi bilmiyorum. Beypazarı'ndan her ay yaptığımız yirmi dörtlü altı on iki yirmi dörtlü şey. Bir de portakallı kola ve Çevikoğlu'ndan tatlı. Bu nasıl tatlı? Açmamışım vallahi, nasıl tatlı. İşte böyle iki tane de ekmek. Az önce çekim <laughs> alamadım. Pat diye gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, yine bir alışveriş videosuyla geldim. Şöyle Tarım Kredi'ye ve BİM'e gittim. Bir, iki, üç tane kayısılı meyve suyu. Bir, iki, üç, üç tane vişneli meyve suyu. Şöyle BİM'den Üç tane yufka, beslenme hazırlıkları yani bildiğiniz üzere. Bir de şöyle Tarım Kredi'den sucuk. Bu da pizzada, tostta falan güzel oluyor. Küçük paketini alıyordum ama bu daha güzel. Daha fazla daha doğrusu. Böyle işte. Şöyle göster. Şöyle alışverişimizi yaptık. Geldik. Üç tane yufka. Şöyle mis gibi. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün biraz alışveriş yaptım. Yüklü de bir alışveriş yaptım. Şöyle Visco'nun Visco ortopedik iki tane yastık. Bunların tanesi üç yüz liraydı. Şöyle bir tane battaniye. Bu da bir iki yüz elli liraydı. İndirim yaptılar biraz ama ben şu an ne kadar indirim yaptılar inanın hatırlamıyorum. Şöyle de bir yastık yüzü, bir tek bunda indirim yapmadılar. Bunu da yüz elli liraya aldım. İki tanesini. Evet arkadaşlar şöyle kuzucuğuma kurs için eşortman altı beş yüz lira da buydu. Hocası getirtmiş, onu daha ödemedik. Şöyle bir tane Arko'nun bıçağı. Şöyle akşam yemeğine Adana. Adana'nın da sekiz şişi altı yüz altmış lira. Şöyle açıyorum. Şurası köye gittik. Nenik'in köyüne gittik. Ama hiçbir şey kalmamıştı. Bu kadar bulabildik. Üzüm de bir, bu kadar da Nenik'le paylaştık. Azıcık kalmıştı. Şöyle biraz alunça, biraz da dedemlerin köy üzümü. Yüzyıllardan kalma. Yüz yıllık bağın üzümü bu. Yüzden de fazladır belki. Şöyle bir tane şoktan, şu aletten aldık ama bunu yıkamaya, banyoya koydum bile. Çok güzel arkadaşlar. Dışarıdan gelince azıcık deterjan damlat, ayaklarını ovala. Böyle mis gibi çık. Ondan sonra cama kasa arkası da her zamanki gibi silipiler indirimdeydi. Değişik kokular, şöyle okyanuslu. Bir de şöyle lavantalı. Lavanta mıydı? Vallahi hepsini de seviyorum ben bunların.
Böyle iki tane de silipi altmış altmış yüz yirmi lirada bu. Bugün inanılmaz masraflı bir gündü. Şöyle şu kadarcık bir şey almışız. Ama çok masraflıydı dediğim gibi. Şimdi bu battaniyeyi de yıkayacağım. Bakacağım nasıl. Şeyin arkadaşlar, Sarar'ın bir iki yüz elli idi. Sarar dedi, bilmiyorum. Merinos da vardı, Sarar da vardı. Ee, Sarar aldık. Ee, bir kere yıkıyorsun, ondan sonra bir daha tüy müyü dökmüyor dedi. Bilmiyorum. Böyle işte. Ee, ama oradan ben e, kuzucuğumun ta doğumdayken bebek battaniyesini almıştım. Çok güzel çıkmıştı. O yüzden güvenerek aldım. Bilmiyorum. <laughs> Böyle arkadaşlar. İki tane de ortopedik yastık. Böyle.